Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarışı yeni bölümünde. Yarışçılar Lamborghini marka arabalarla yarışacaklar. Değişik değişik Lamborghini marka arabalar göreceksiniz. Ve yanımda da Joker var. Merhaba Joker, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Karınca Adam başladı yarışa. Lamborghini Murcielago ile yarışıyor arkadaşlar. A grubundaki puanlara bakın hele. Flash yirmi altı puanla birinci sırada. Karınca Adam da, yani şu anki yarışan Karınca Adam e, ikinci sırada yirmi dört puanı var. Ama dönüyor dolaşıyor ve yolla devam ediyor. Son sürat gidiyor şimdi oradan. Vay!
<laughs> Direkt uçacağına karınca adam uçtu ya.
Bayağı da hızlı çarpmıştı. O direğin kırılması gerekiyordu.
Sağlam dikmişler demek ki kardeşim.
Karınca Adam, Flash'ın hemen altındasın. Bu yarışta birinci ol. Flash birinci olamazsa Flash'ı geçip birinci olacaksın. Niye sağa sola çarpıp duruyorsun öyle direklere?
Koyduğunuz direğe son sürat çarptım. Kopup parçalanması gerekiyordu. Sanki beton direk gibi hiçbir şey olmadı. Ben fırladım arabadan.
Evet, karınca adam haklı. O direğin düşmesi gerekiyordu.
Bazı direkler böyle dimdik durur, dimdirek, direk gibi durur, dimdirek durur, dimdik. Onları öyle çarpmayla, marpmayla, patlatmayla falan gömçüremezsiniz, göçüremezsiniz, deviremezsiniz. Değil mi Joker?
Ne alakası var ya?
Alakası var, sen anlamazsın.
Hadi karınca adam, aferin, böyle işte böyle. Devam et, devam et. Hadi bakalım, karınca adımlarıyla da olsa bu yarışı bitir. Acele etme bence, acele etme. Güzel bak, bak güzel. Pervane vursa bile hedefinden şaşmıyorsun. İşte bu kötü oldu. Yarış dışına gidiyoruz galiba. Oo, tank vermiş.
Evet bula bula. Tankın üstüne uçurdu pervane.
Ah şu tanklar, eh.
Karınca adam birincilik fırsatını tepti arkadaşlar.
Evet, at gibi tepti. Hıy! Sıradaki yarışmacı Kuzen Joker, Lamborghini Veneno ile yarışıyor. on dokuz puanı var Kuzen Joker'in beşinci sırada A grubunda. Sen kaçıncı sıradasın Joker? yedinci sırada. Puh, yazıklar olsun sana.
İkimiz de dört tane yarış kazanmışız. Ben sadece daha fazla üçüncü olmuşum, o daha fazla ikinci olmuş. O yüzden benden iki puan fazlası var. Bu kadar büyütmeye gerek yok yani.
Rampadan çıktıktan sonra roketledi Kuzen Joker. Ve oh! Güzel girdi derken pervane vurdu ama evet. Güzel devam ediyor. Direğe de şöyle. Bu direklerde bir şey var bugün.
Evet. Heh. Araba taşa çarpmış gibi kalıyor öyle. Evet. Dön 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 dön. Heh.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi Batman? Ben aslında çok süper bir yarışçıymışım da bazen aşırı heyecanlanmıyormuşum. Yani hiç heyecanlanmıyormuşum. Aşırı soğukkanlıymışım. O yüzden de o yüzden de birinci olamıyormuşum çoğu zaman. İlginç.
Ayrıca ben çok şeymişim. Çok dikkatliymişim de arada sırada az dikkatliymişim. Bazen de orta derece dikkatliymişim. Yoksa var ya ben her yarışı birinci bitirirmişim. Bak sen, kim diyor bunları? Benim şey diyor, yeğen diyor, bebelek. Ha bir de şey diyor, konuşurken dikkatim dağılıyormuş. Belli belli, fark ettim şimdi. Ne zaman patladı bu araba ya? Geçmiş olsun kuzen Joker. Ama geçemedik işte, geçemedik. Niye böyle oluyor anlamıyorum.
İşte Lamborghini'nin son çıkan, en son çıkan modellerinden biri iki bin yirmi iki model Lamborghini Countach ve Örümcek Bebek yarışıyor bu arabayla. Tabi babası zengin ya, hemen almış uzaktan kumanda takmış. Örümcek Bebek kaç puan var Joker, söyle bakalım.
Hemen bakalım. A grubunda Örümcek Bebek yirmi bir puanla dördüncü sırada arkadaşlar. yedi kere birinci olmuş ve hep birinci olmuş ha. Hiç ikinci, üçüncü olmamış.
Bakarak dedem de söyler.
Hepsini aklımda tutmak zorunda mıyım kardeşim?
He he tabi tabi bak bak. Örümcek Bebek nasıl bir takla attı ya. Önden arkaya doğru değil de sağdan sola doğru attı ama. Dur bakalım dur. Pervaneler geri fırlatacak galiba. Yo, fırlatmadı. Buraya güzel geçti o zaman örümcek bebek. Örümcek bebek! Flash aldı başını gidiyor. Sen her yarışta puan kaybediyorsun.
Bu yarış bir dönüm noktası olacak. Şimdi ben bu yarışta birinci olursam Flash puan alamazsa ne olur?
Ne olur?
Ne olur işte ben size soruyorum. Puanlara bakın söyleyin.
Ha, e, sen ikinci olursun o zaman.
Gördünüz mü? Peki Flash puan alamazsa ben de puan alamazsam ne olur?
O zaman puan alamamış olursun.
Evet, bence de puan alamamış olursun. Hatta e, diğer yarışçılar puan alırsa seni geçebilir.
Tabii ki alabilir. O zaman şöyle diyeyim, ben puan alırsam ondan sonracığıma e, Flash dondurma alırsa ne olur?
Dondurma mı alırsa ne olur?
<laughs> Aklı fikri dondurmada ya.
Yaz geldi ya ondan.
Ne olur söyler misiniz bana?
Flash dondurma yemiş olur. Ne olacak?
O zaman benim işte birinci olmam gerekiyor. Flash'ın da sonuncu olması gerekiyor. Puan alamaması gerekiyor.
Ol o zaman kardeşim, olabiliyorsan birinci ol.
Evet, olabiliyorsan aha bitirdi zaten. Bir dakika kırk dört saniyede tamamladı. Yeni Lamborghini ile örümcek bebek. İşte A grubu lideri, büyük adam, baba adam, büyük baba adam, kırmızı şimşek, kırmızı jet, kırmızı çita, kırmızı kafa, hızlı bacak Flash yarışıyor ve Lamborghini Sian ile yarışıyor.
<laughs>
Ne gülüyorsun? Neden güldün?
Hızlı bacak deyişine güldüm. Güzel benzetme.
Bence onun adı hızlı bacak olmalıydı. Flash ne ya? Flash. Flash neymiş?
Evet. Yabancı işte. Yabancı ismi.
Flash.
Hızlı bacak olmalıydı onun adı. Hızlı bacak. Ben Flash gibi hızlı koşsam adımı hızlı bacak koyardım. Gerçi koşuyorum, bayağı koşuyorum da yani biraz daha hızlı koşsam Flash kadar koşuyor olacağım.
Tabi tabi. <laughs> Tabi koşarsın sen. Hop, pervane vurdu.
Flash en yakın rakiplerin yarışı bitirmiş olabilir. Sen buralarda oyalanıyorsun gibime geldi. Tekerde dönmüyor.
Bence bu sefer Flash bitiremeyecek.
Her yarıştan puan alıyor. Üçüncü üçüncü de olsa bir puan da alsa alıyor yani.
Ama bu tekerle zor. Bak şu rampadan atlayamaz bence.
Bence roketlerse atlayabilir. Roketledi bak. Bak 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 bak. Atlar. Atlat, atlayamaz. Atlayamaz dedim.
Evet dedin. Aferin, her şeyi de biliyorsun ha.
Tabii. Çok öngörülerim aşırı gelişmiştir. Flash bitiremeyecek dedim, bitiremedi işte. Öyle her yarışta puan almak o kadar kolay değil. Geçmiş olsun Flash.
Teşekkürler.
Ve bugünün son yarışmacısı Lamborghini Centenario Wolverine'le yarışıyor.
<laughs> Ters söyledin ya. Lamborghini Wolverine'le mi yarışıyor?
Öyle değil mi? Baksana ikisi yarışıyorlar işte.
Sanki Lamborghini Wolverine'i kullanıyormuş gibi söyledin.
Fark etmez. Bir, ikisi birbirini kullanıyor. Birbirleri sayesinde birinci oluyorlar. Ya da patlıyorlar gidiyorlar.
Haklısın aslında. Bak hiç böyle düşünmemiştim.
Sen düşünemezsin. Benim kafam büyük. Olduğu için beynim de büyük tabii ki.
Tamam kardeşim. Koca kafandan bahsetmeyelim şimdi. Hadi bakalım, mikrofonlarımız Wolverine'in arabasında.
Hazır mısın baba? Gidiyoruz işte böyle baba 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 baba. Takla baba, taklamızı atıyoruz baba. Baba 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 baba. İşte harika, harika. Buradan da kısa bir atlayış. Baba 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 baba. Yavaş baba, yavaş baba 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 baba, yavaş baba. Harika, harika babalar aşkına. İşte burası en tehlikeli yer. Hazır mısın? Hazır mısın?
Bana mı diyorsun dostum?
Hayır baba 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 baba. İşte böyle baba, harikasın. Harikayız ikimiz, harikayız.
Bana mı diyorsun dostum?
Hayır, sana demiyorum. Hazır ol şimdi, hazır ol. Sana diyorum Deadpool.
Ha, bana mı diyorsun? Hazırım dostum.
Geçtik zaten, geçtik. Evet, buralar, buralar bizim için vız gelir tırıs gider. Buralar kolay, buralar kolay baba. Olmadı ama şöyle bir geri dönelim de güzelce geçelim şuradan. Ondan sonra sunucular yarışımızı kabul etmeyebilir. Hazır mısın?
Ben mi?
Yok, sana demedim.
He tamam.
Evet buralar. Tamam buralar basit. Bu gidişle yarışı bitiririz. Yarışı bitiririz. Bence bitiririz.
Bence de bitirebilirsin dostum.
Evet bitirebilirim. Şuradan şöyle bir dönelim de. Fazla bir şey kalmadı zaten. Hazır mısın?
Ben mi?
Evet tabii ki sen. Başka biri mi var yanımda?
Bir karar ver dostum. Yanında ben mi oturuyorum, baban mı oturuyor anlamadım.
Bu yarıştan üç puan alırsam üst sıralara doğru tırmanacağım. Geçen yarışta da puan almıştım. Harika gidiyorum şu sıralar. Evet işte böyle. Harika. Evet. Evet roket hızıyla bitireceğiz yarışı. İşte hoppa. İşte böyle. Tam istediğimiz gibi babalar aşkına.
Çok güzeldi Wolverine. Bayağı da hızlı bitirdin.
iki dakika yirmi iki saniyede bitirdi. Birinci olamıyor.
Evet, birinci olamadı.
Lamborghini'lerle yapılan bugünkü yarışı Örümcek Bebek birinci bitirdi arkadaşlar. Puanını yirmi dörde çıkardı. Karınca Adam'la birlikte ikinci sıraya yükseldi. Wolverine de ikinci bitirdi. Dördüncü sıraya yükseldi. yirmi puanı var. Böylece bugünkü yarışın sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.